Herkese selam arkadaşlar. Bugün Temu'dan aldığım ürünleri inceleyeceğiz. Bundan mahrum kalamazdım. Bu videoyu çekmem lazımdı. Baştan söylemem gerekiyor, bu video e, reklam içermiyor. Reklam amaçlı çekmiyorum. Temu reklam vermedi bana yani. Böyle kağıtlar da hazırladım aldığım fiyatları. Hem sizlere onları da söylemeyi planlıyorum. Hemen videoya geçebiliriz. İyi seyirler. İlk başta bu masa örtüsünü açmak istiyorum. Burada yer kaplıyor çünkü. Ee, mousepad olarak da kullanılabilir. Kullanışlı görünüyor. Bakalım. Arkadaşlar doksan elli ölçüleriyle temizlemesi kolay görünüyor ama yani çabuk yıpranacak bir ürün gibi geldi bana. yüz altmış sekiz buçuğa almışım. Yani bence çok makul. Bu dediğim fiyatlar vergisiz fiyat ama bilginiz olsun. Buna bu parçalı gelmişti, daha doğrusu şu vidaları falan sökük. Ben ürünü video önce bir açtım, baktım. Bu üçüncü elde diyorlar ama lehimleme olarak geçiyor benim aldığım ilanda. Burada gördüğünüz kıskaçlar var. Kıskaçların ucuna elektrikli kullanılan ısıyla daralan makarondan kullanmışlar. Yani hiç olmamasından daha iyidir, öyle diyeyim. Yani tuttuğunuz şeyleri zedelemez. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi benim aldığım dört kollu. Bu bayağı bükülüyor. Burayı ahşap bir noktayı tutturup sıkıştırıyorsunuz. Sabitleniyor. Böyle.
Bir sonraki ürünümüz bu akvaryum camlarını temizlemek için. Şunlar ara uzatma parçalarını birleştirmek için. Şu ikisi ana ürün diyebiliriz. Bunu birleştiriyoruz örnek vermem gerekirse. Şöyle kazıyıcı, camdaki yosunları kazımak için. Ama e, ben denediğimde camı çizdi. Ondan dolayı tam güvenemiyorum artık. Bisturi gibi bir ağzı yok ama kalın da değil ağzı. Yani değişik bir ürün. Bir de ben bunu e, normalde kullandığım falçatalarla değiştirilebiliyor zannettim ağzını. Meğersem bu kendisi tek bir ağzı varmış. Yani yıpranınca ne yapacağız bilmem. Şu uzunluğa geliyor. Çok kısa değil ama işte ağız kalitesi bana iyi gelmedi. Ondan dolayı bilemiyorum, iade edebilirim. Etikete göre yetmiş üç santimmiş. Bu ürün e, bana ne kaliteli ne kalitesiz geldi. Şurada görünen alan büyük yapılmasıyla bana sağlam gibi göründü ama siz de görüyor musunuz? Hafiften sallanıyor. Şöyle belki duyulur. on tane ucu var. Şunlar eski telefonlarda kullanılan uçlar gibi geldi bana. Hatırlıyorum yalan mı lan? Şu e, iPod'larda kullandığımız eski giriş. Yani pazarda, antika pazarında kullanmak için aldım bunu. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Voltaj ölçümü yapmadım ama yani çoğu üründe yeter yani. Bütün üründe yetmez ama işimi görecek. Bir diğer ürün esnek olta misinası. İlanda görünmez deniyor. Ondan dolayı aldım. Çok güzel paketlendiği için sağ olsunlar. Böyle bir ürün. otuz dokuz buçuğa almışım bunu. iki yüz elli metre. Hani e, vergilerle birlikte çok da pahalı bir ürün değil. Ondan dolayı kullanacağım bunu.
İlanda çelik karbon vidalama aleti olarak geçiyor ama ıı, bunu dar alanlarda ve elle sıkmanız gereken hassas yerlerde böyle hızlıca şey özelliği var. Örnek vermem gerekirse şu an gevşetme yönüne doğru çırçırı ayarladım. Şu an tek yönlü açıyor. Şu anda sıkma yönüne göre ayarladım. Buraya isterseniz elinizde olan başka uçları da takabilirsiniz. O yönden de kullanışlı. Bu ürün yazda geldiği için aldığım bir ürün. Meyve toplama aparatı. Buraya sopa takıyorsunuz. Buradakiler de civata. Sopayı daha sağlam tutturmak için. Buralarda sıktım. Vidalarla sapı daha iyi sabitliyorsunuz. Güzel bir ürün. Örnek vermem gerekirse bunun ucunda meyve var. Bu dal. Araya getiriyorsunuz, böyle takıyorsunuz. Daha doğrusu şöyle takıyorsunuz. Bu içinde kalıyor meyve. Veya şurada da tırnaklar var. Şöyle yukarıdan ittirerek takabilirsiniz. Yani veya burada dal var. Dalı aşağı ineceksiniz. Buradaki tırnağı da takabilirsiniz. Dalı aşağı çekersiniz böyle. Bir hevesle aldım bir ürün ama yani koyulan şeyler benim işimi görmüyor. Bu çanta yüz kırk yedi parça ürün içeriyor diyor ama şöyle dikkat etmek lazım. Bunlar da her biri bir ürün olarak sayıldığı için yüz kırk yedi, yani ondan göze şey geliyor. Bunlar kayış pimleri, her boyu var gibi görünüyor buradan. Her saati bilmediğim için işime yarayacak şekilde şey yaptım. Burada üç tane tornavida. Bunlar ince pinleri sökmek için olan tornavida ucu olmayan bir şeyler.
Bu saatin arka kasasını sökmek için şuralar her saatte farklı oluyor. Ee, bu karemsi bir uç. Şu üçgen şöyle. Bu kolu çevirerek şu eksende hareket ettiriyorsun sadece bunu. Buradan veya buradan da e, şu ikisini birbirine yakınlaştırıp uzaklaştırıyorsunuz. Bu da kayışların pinlerini söküp kısaltıp uzatmak için. Çok kaliteli bir ürün değil. Ondan dolayı da iade etmeyi de düşündüm ama tekrar almak istesem vakit kaybı, hem de enflasyondan dolayı tekrar almak sıkıntı olabilir. Bunları sepeti doldurmak için aldım. Ama hiç hoşuma gitmedi. Karbon çelik el aleti olarak geçiyor ama ben bunu örnek vermem gerekirse kumaş kesmek için kullanmayı düşündüm veya kağıt. O kadar laf söyledik ama iyi kesti. Ya ama bir tanesinde şöyle bir hata yaşamıştım. Fazla açılıyor ve tekrar kapanması sıkıntı oluyor. Birbirine ters kapanıyor bu sefer. Bakın böyle kapanmıyor. Burada üç tane var. Bunun üçüne toplam elli iki altmış beş vermişim. Bu dördü bir arada elektrikçi pensi olarak aldım. Ama dört derken neyi kastediyor bilmiyorum. Ben kablo soymak için aldım. Kablo kesmek için. Örnek kablo bulursam.
Şu an denedim ama kablo açamadı. Yani kesmekte bile sıkıntı yaşıyorum. Kesiyor ama kablo açma konusunda sıkıntılı. Burada da on tane doğrusu beşli jack girişi seti var arkadaşlar. Ben bunu ilanda kabloluymuş gibi gösterdiler. Ondan dolayı aldım ama örnek vermem gerekirse burası vidalı. Yani ben burasında kablo var. Bu kabloyu birleştiriyoruz diye şey yaptım. Öyle aldım. Kabloyu buradan sokup buradan buraya lehimleyip kabloyu. Kablonun üzerinden bunu ilerletip bunu vidalıyorsunuz. Çok da şey değil ama kullanışlı. Akvaryum tasarımları yapmayı düşünüyorum. Orada elektrik tesisatı bu jacklar üzerinden çekebilirim. Güzel olur. Bir de örnek vermem gerekirse bunun şu alanın geçeceği kadar bir delik açıp bunu sokup şurası geçmiyor tabii. Bu kadar da geniş delmeyeceğiz. Bunu da arkadan sokup sıkıyoruz. Böyle sabitlemiş oluyoruz. üç tane giriş varmış. Kullanışlı olabilir. Voltmetre. Voltmetreyi giydirmişler. Çok güzel. Buna şimdi bir pil almamız lazım. Bunu pil aldıktan sonra çalışırken gösteririm. Bunlar da kafası gitmiş, yenmiş vidaları sökmek için bir tarafı böyle daha da orayı parçalayıp yani şu ucun gömüleceği şekilde açmak için bu taraf. Bu tarafla açtıktan sonra burayı çeviriyorsunuz. Normal vidaya göre ters diş açılmış olduğu için vidanın içine doğru dişleriyle vidayı kavruyor, vidayı açıyor. En merak ettiğim ürünlerden birine geldik.
Bunun böyle bir rayı varmış arkadaşlar. Böyle takıyoruz. Garip olan bir şey var. Set eksik gelmiş. Şimdi akvaryum motoruyla çalışan bir filtre sistemi arkadaşlar. Şöyle biraz ucuza kaçılmış. Buradan havayı basıyorsunuz. Ucundaki hava taşı içeriye hava bastığı için alan büyüyor. Hava kabarcıkları yukarı çıkarken bir sirkülasyon oluşturuyor. Arkadan su devam ediyor. Alan azaldığı için sular buradan boşalıyor. Farklı bir devir daim sistemi var bunda. Yani çok kullanışlı oluyor. Karides akvaryum için düşünüyorum. Bu için farklı bir tasarım yapıp direkt akvaryumun altına koymayacağım bunu. Yani bu sürpriz bir çalışma olacak. Öyle. Şu boru da boşa çıktı. Bir diğer ürünümüz şarj kablosu arkadaşlar. Bu şarj kablosunu üç metre olarak aldım ama biraz boyundan çok söyledikleri gibi altmış watt desteklemiyor. Onu gördüm ama şimdi size de göstereceğim. İlk başta boyunu ölçmek istiyorum. Düz hesap. Arkadaşlar metrem bir buçuk metreydi. bir buçuk ölçtüm. ikiye katladığımda üç metre oluyor. Tam geldi. Ölçü olarak problem yok ama şimdi size dedikleri gibi watt değeri doğru mu onu göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir cihazım var benim. Şöyle göstereyim. İki tarafı da Type-C. Şöyle taktığım zaman aşağıda da adaptör takılı. Şöyle cihaza taktım. Sürekli resetliyor. Yani şu an hiçbir enerji alışverişi olmuyor.
on iki watt, on üç watt. Yani şu an on üç watt çekiyor. Ben bazen problem oluyor, hiç almıyor. Tekrar bir çıkart tak yapalım. Şöyle sizin gördüğünüz gibi de şu an on üç watt çekiyor. Bu cihaz normalde on sekiz watt çekmesi lazım. Ama bu kablo uzunluğundan çok benim için watt değeri önemliydi. O da sağlamıyor yani. Bunu iade edeceğim mecbur. Yani dengesizlik de var. Bir diğer ürün normal bu araçlar için tasarlanmış bir led. Paket olarak incelersek araçlarda şu şekil iki tarafı sıkıştırılarak takmak için bu. Bu da farklı şekilde duyu gibi olan yerlere takmak için ampulleri taklit eden bir şey. Şöyle göstereyim. Dediğimiz ampulün yerine bunu takmak için bunu ampulün yerine takıyorsunuz. Bu soketi de birbirine bağlıyorsunuz. Kırmızı kırmızıya, eksi eksiye. Bu şekilde bunu taktığınız zaman uyumlu hale geliyor. Bunun aracınıza girdiği yere de bunu takıyorsunuz. Ama ben bunu o amaçla kullanmayacağım. Ben bunu akvaryum lambası olarak deneyeceğim. Minimal bir akvaryum yapmayı planlıyorum. Yeterli olacağını düşünüyorum. Bunu en iyi akvaryum tasarladığım zaman size gösterebilirim. Ondan dolayı böyle tanıtmak daha uygun gibi geldi. Bir diğer ürün, çok ihtiyacım yoktu ama çok dikkatimi çekti. Bardaktan kahve dökülüyormuş gibi. Kitap ayracı bu. Şöyle göstermem gerekirse bu şekilde koyuyorsunuz. Böyle. Şöyle kameraya da yakın göstereyim. Bu şekil görünüyor. Bence çok iyi. Bir diğer ürünümüz arkadaşlar aslında çakı gibi tasarlanmış ama bisturi sapı diyebiliriz. Böyle açtıktan sonra bistürinin ilk şu iç taraftaki dar tarafın, elimde sıfır bisturi olmadığı için eski bisturiyle gösteriyorum. Bu keskin değil, körelmiş artık. Şöyle ittiriyorsunuz. Bu arkası oturuyor. Bunu geri çıkartmak istediğiniz zaman şu arkayı hafiften kaldırıp itiyorsunuz. Çıkıyor. Bununla farklı kullanımlar için örnek vermem gerekirse bazen bıçağın kesmeyeceği şeyler oluyor. Hassas kesim ihtiyacı oluyor. Hem bu köreldiği zaman direkt değiştirme imkanın da oluyor. Hem tekrar kullanmak için böyle güvenlik amacıyla böyle katlayabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Böyle açıyorsunuz. Böyle çakı gibi oluyor.
Yani bence büyükbaş çiftliklerinde de kullanılabilir. Örnek vermem gerekirse veteriner hekim. Yani bunu steril olarak da saklayabilirsiniz. Direkt steril edip, benim fikrimce tabii bu farklı şekilde de olabilir. Ondan sonra tekrar paketleme sistemiyle o otoklavlanabilir poşetlerle otoklavlayacaksınız. Direkt bunu atarsanız steril şekilde tekrar kullanabilirsiniz. Arkadaşlar böyle taşınabilir L E D ışığımız da var video çekimi için. Şurada bu güç şeyi şöyle göstermem gerekirse parlaklığı arttırıyor. Parlaklık çok fazla değil ama ideal. Bir de şöyle beyazdan sarıya doğru giden renk değişim sağlayabiliyoruz. Ben şöyle kamerayı göstermek amaçlı şeyi kısayım. Böyle yavaş yavaş şöyle hızlıca da geçeyim. Ama tek L E D'den sağlanmıyor bu. İçinde görünüyor yani. İki farklı L E D'in birleşimiyle, aralarındaki voltaj değişimiyle sağlanıyor bu renk. Bu altındaki kızakla da tripod veya kameranın yanında kızak varsa monte edebiliyorsunuz. Güzel, kullanışlı. Böyle. Uygun bir fiyatı var bence. Yani her video çekecek kişinin alması gerekiyor bence. Type-C ile şarj oluyor. Hani bayağı kullanışlı. üç bin Kelvin ile altı bin Kelvin arasında renk veriyormuş. Bu beyazdan sarıya dediğim renk. Diğer ürüne geçebiliriz. Voltmetreyi çekememiştik. Onun pili geldi. Şimdi bunu da videomuza eklemiş olalım. Burada off bölüm varmış. D C akımı temsil ediyor arkadaşlar volt olarak. Şu A C. Buradakiler de arkadaşlar direnç ölçmek için olan alan. Şurası bir devrede kopukluk olup olmadığını analiz etmek için alan. Ve böyle.
Bujileri birbirine değirdiğim zaman ötüyor. Arkadaşlar örnek vereyim. Elektrik kaçağı varsa o devreyi tamamlıyorsa farklı şekilde. Bu metal olduğu için gösteriyorum. Böyle ses çıkartıyor. Elimde şu an devre olmadığı için gösteremedim. Voltajı ölçmesini göstermek istersem şöyle Toshiba'nın eski bir pili var. bir buçuk voltmuş. Bunun üzerinden böyle küçülerek gitmek lazım cihazın güvenliği için. Ama çok yüksek olmadığını bildiğim için iki volt değerini alıyorum en yüksek. Ekranda gördüğüm gibi bir nokta altı, bir nokta altmış sekiz çıktı. bir nokta yedi gibi oluyor. Bizim zaten pilimiz bir buçuk volttu. Cihazın hem böyle istersek ışığını da açabiliyoruz. Bir de arkadaşlar şurada göreceğimiz değerlerden şurası ortak nokta com değeri. Siyah kabloyu burada bağlıyoruz. Kırmızı kabloyu nerede kullanacağımıza göre seçeceğiz. Buraya veya buraya bağlayacağız. Örnek vermem gerekirse burada miliamper seçeneği var. Miliamper değerlerini ölçeceksek bu tarafa bağlamamız gerekiyor. Daha yüksek amperlerde bu tarafa bağlayacağız. Burası on amper ve üzeri için bu çizginin amacı burayla bura arasında en fazla iki yüz miliamper geçmesi uygundur diyor. Burada da on amper. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz bu videoyu daha çok Temu'da reklamlı videolar izlendiği için çekmek istedim. Bu reklam alınmış bir video değildir. Yani ürünlerde bazılarında yazılandan farklı da çıkıyor. Örnek vermem gerekirse çok bilinen sipariş veriyorum, bir fotoğraf geliyor. Aslında o fotoğraf gelenlerde ilanı incelerseniz belli oluyor. Ama örnek vermem gerekirse bu şarj kablosu altmış watt deniyor ama altmış watt vermiyor. Tersine çalışmıyor bile. Bunlarla birlikte aldığım paketin içinde başka ürünler de var ama videoyu çekerken kullandığım için gösteremedim. Size onu da göstereceğim, araya ekleyeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beni desteklemek için takip edip like atmayı unutmayın. İyi günler.